Ya.
Merhaba arkadaşlar, ben bu oyun kitabından Mustafa Miraç, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Yanımda Nurullah abim, Murat, Mur Muratcan abim, Muratcan abim ve Beyza var. Tanımıyorsunuz. Hem Minecraft'a girelim. Burada küçük bir ensar var. <laughs>
Batır videosuna lan. Evde gezik video çekiyor.
Beyza gitti.
Arkadaşlar oyun delisine özeniyor abi bilin ha.
Hayır ya. Kim demiş? Ben aslında oyun oyun pırtı ya da oyun prosu ya da oyun dalı veya oyun yara yaprağı koyacaktım.
Oyun delisi bunu bir görse şikayet edecek ama. Yalana bak ya, öyle şey kanal yok.
Ama oyun delisi çok güzel.
Adı neymiş? Adı neymiş?
Biraz koyun keselim. Güzel.
Ne yaptı abi şimdi?
Koyun keselim dedi o. Koyun.
İşte koyun.
Bakın kaydı.
Böyle bir şeye bak. Evet, şuradan
Geldi kaydı. Geldi böyle.
Ne yapasın daha videosunu? Bakın oğlum, bak ne?
kendi kendine gir.
Kapandı mı lan ulan?
Kapanmadı arkadaşlar.
Adamcak YouTube'a. O iPhone'um oldu lan.
Mal tablet kendi kendine dokunuyor.
Evet kanka bu, bu ne renk lan? Sence? Hangi renk?
Mal tablete bir şey oldu.
Çok büyük lan.
Hı, güzel. Yakında modlu şey gelir arkadaşlar. Bu ay şakası.
Ben bunu bir yere çıkartmaya korkuyorum.
Hemen koyunumuzu keselim.
Hani koyun?
Bir yerlerden almış.
Kaç tane şifre var oğlum? bir, iki, dört, beş, altı şifre var lan.
Bakayım.
Evet, gitmiş koyun.
Bunu
Bir dakika videoyu keseceğim burada. Arkadaşlar geldim. Bir işim çıktı.
bak şimdi çıkmış. Bakın. Çekiyorum buna video yalancı. Bakın. Bakın şuna gir.
Ya yapma. Arkadaşlar ya.
<laughs>
Arkadaşlar bir işim çıktı. O yüzden videoyu durdurdum yerine.
Ya ben sana iPhone var diye dedim. Abi, bu ne?
Arkadaşlar ben sizin ağzınıza koyayım.
Kaç dört daha kanka.
Çünkü üç abone nedir yani?
Kırdın mı lan? Kırdın mı? Telefonu. Bu ne lan?
üç abone nedir?
Ne?
Bunu söyler misiniz?
Hadi canım.
üç abone, üç, üç.
Şu ne? Şu iki tane şey.
sıfır abone koysaydınız ya. Yani hiç sorun değil de üç abone ne? Bu kadar az abone mi olur?
Telefon alacak mısın? Ha? Telefon alacak mısın?
Arkadaşlar ben sizin ağzınıza koyuyorum.
Ne alacaksın? Niye?
Tablet zaten benim ama.
Al bir tane lan. Bu kim? Şöyle böyle böyle. Böyle böyle.
Evet arkadaşlar.
Hmm. Bu Clash of Clans mı?
Eğlen ulaştık yani.
Kaç versin? Bu kaç versin?
Yanımda yetecek kadar tatlımız falan var.
Hmm. Kanka ev kolay girmek için bunu bile indir indireceğiz ha. Hmm, girelim internetle ama.
Yani yani. Crafting table'ımız falan var arkadaşlar.
Kanka Instagram'ım var, biz takip etmiyor musun sen beni? Hadi valla. Ne kullanıyorsun kanki sen? Niye? Ne yapıyorsun WhatsApp'ta?
Yanımda bir de Saf Cemal abim var. <laughs> Ama o şu an merdivenden kaçıyor.
Oğlum ayarlar nerede lan? Bu ayarlar nerede lan?
Kaçıyor.
Ha bu yok.
Değil mi lan Saf?
Wi-Fi.
Evet.
Kanki beni takip et, olmaz öyle ha.
Salak sen konuşma.
Ben salak değilim.
Rahmetli Creeper. Ne haber? Allah! Lava düşme! <laughs> Kendi kendine gidiyor. Bak buralar bu yerde şey vardı. Elmas. Beyza geldi.
Kanka Instagram nerede lan?
Beyza titrek. Titrek Beyza geldi.
Bu yaş ateş oldu.
Instagram yok oğlum. Oldu. Ne söylüyorsun bunu? Ne yok? Bu kim lan? Tanıyor musun? Tanıyor musun? Ama yok.
Var ya. Arkadaşlar.
Şimdi okulda gidin, okulda takip ediyorum. Lütfen lütfen.
Buraya ne yapacağız diyorsanız.
Kanki sen çıkma, takip et beni.
Bilmiyorum. Ayrım buluruz zannettim ama.
Ben takip ederim seni, tamam. Yok kanka öyle değil.
Hı.
Ben şöyle yaparım.
Lan! Ya yavşak yeri. Gözünün önüne giden yer.
Arkadaşlar um,
Instagram mı lan?
video video çekiyorum.
He?
Ama neden az geliyor? Çünkü çünkü çok az geliyor.
Vallahi
Çünkü arkadaşlar okul var yani.
Bak sıkma ama video çekme kapat. Rezillik bunu hiç kimse takip etmez ki böyle yaparsa. Arkadaşlar.
Bunun
on sekiz yaşın altı video çekilmez. Böyle olur.
ben
Değil mi lan sen? Gel bir.
ayrım buluruz dedim, bulduk.
Gel bir. Sakız vereceğim gel. Gel. Gel.
Son pickaxe <laughs> son pickaxe'imizle alalım her şeyi, kıralım.
Gelsene oğlum. Gelsene lan. Ben ders çalışıyorum lan gördünüz ya.
Neredeydi?
Ders çalışıyorum mu?
Arkadaşlar
Ne çalışıyorum?
video sakızı yutamadım. Evimi kaybettim ya. Ne güzel her şey vardı. Ev diyemem ama evde pek benzemiyordu. Ev dediğim maden ya. Ev diyorum ama bakmayın. Maden, maden diye.
Neyse bir kere yapayım gel.
Ya!
<laughs>
Salak ya.
Bütün videosunu bozdum kanki. Üç tane de bozdum.
Neden video kapanmadı?
Ama yaptık ne yaptık?
Dokunmatik gitti.
<laughs> Bozduk tabi.
<laughs> Tablet bozuk arkadaşlar.
Uy, beşlikten gol attı lan.
Lan. Tablet bozuk. Ha. Tablet gerçekten bozuk. Şu an ben diyorum arkadaşlar.
Uy, gördün mü?
Ha. Ya, ne güzel iron pickaxe'imiz. Alıyoruz her şeyi. Kırıyoruz. Kömürlerimizi alıyoruz. Alıyoruz her şeyi. Kömürlerimizi alıyoruz. Meşaleleri yakıyoruz.
Kanka sizin sal zor mu lan? Nasıl bir şey lan?
Arkadaşlar videolarda bazen küfür geliyor yani, bakmayın.
Nereye?
Küfür ettiğime.
Ha?
Bazen küfür geliyor ama bakmayın küfür ettiğime yani. Size
Nuriye? Nereye lan? Orada ne yapacaksın oğlum?
abone olmak abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani küfür ediyorum ama
Ne benimki?
yorumlara yazın arkadaşlar küfür et, etme diye, ben de yazmam.
Gittiler. Gittiler.
Birazdan keserim arkadaşlar videoyu.
Bana diyor.
Arkadaşlar mutfağa geldim. Bana, bana da bir yudum su verin lan.
Ben kendi şansıma koydum. Kalk kalk kendine.
Kaç tane kü- kömürümüz oldu? altmış dört yedi tane. altmış yedi yok. Alıyoruz boyu boyu. Bir de bana da versene. Az arkadaşlar video kesiyorum. Su, arkadaşlar su içip geldim. Bayağı bir susadım. Kaç tane? altmış dört on üç tane kömürümüz var. Bayağı bir meşale yakarız bunlarla. Çubuğumuz olmadan da bir bok yapamayız. yirmi yedi tane.
Nasıl taşıyorum bu? Ne oluyor lan?
Skin de güzel ama. Iron falan yoğurayım.
Bu neyin kumandası?
Şimdi geğireceğim arkadaşlar. Geğirdim. Pardon yani. Ağzımdan çıktım. Videoyu keseyim arkadaşlar. Burada bebek ağlıyor hemen. Yani videoyu keseyim hemen. Görüşürüz. Abone olmayı.